Merhaba, bunları torunlarıma ördüm ben.
Görüntüsü yaparak yardımseverliği dolandıran kişi vallahi taşa vurdu.
Ha, torunlarımınki ayrı da bunlar kendimin. Şimdi onlar geldi, sarındılar.
Dolandırıcılığı oyunun ortaya çıkaran işte bu görüntü oldu.
Hadi ayağa kalkın da gösterelim.
Yol kenarında kendisini birden yere attı.
Evet. Bunlarınki motif motif çok güzel.
Kaybedeceğini haber Çeviklerini iterek araçların durmasını sağladı.
Onlar da ilerleyen zamanlarda göstereceğim size. Ben bugün hastaydım, yatıyordum.
Sonrası ise kritik diyaloglar.
Bu motif bunu sırtıma almıştım.
Yardıma gelenlere epilepsi hastası olduğunu ve ilaç almaya parasının yetmediğini söyleyip para istedi.
Torunum geldi, kendi aldı sırtına. Şimdi size onları gösteriyorum.
Aynı yerde, aynı bahaneyle kendisini üç kez daha yere bıraktı.
Bakın, ben bunu üzerime aldım, yatıyordum.
Ambulans çağıralım tekliflerini ise ısrarla reddetti.
Beni ziyarete gelmişler. Denize gel, Denize gel de getir de hadi onunkini de çekelim.
Ne oldu? Tamam.
O da gelsin.
İlaçlar alamam gerekirse.
Bunu önceden örmüştüm.
Reçetesi var.
Evet. Daha ileride size göstereceklerim var. Onlar motif motif çok güzel.
Hep aynı soru. Her defasında reddetmesine rağmen sağlık ekibi gelince polisin meydana çıkacağını anlayan dolandırıcı orada kayboldu.
Bunlar benim üstümün örtüleri. Bunları böyle yatarken bak kanepeler bozuk, yatıyoruz buralarda.
Ancak polis onun peşini bırakmadı. Görüntülerden yola çıkarak kimliğini belirledi ve dört bin iki yüz otuz yedi lira para cezası kesti.
Gel. Al Aylin, Elif şunu üstüne al, onu da gösterelim.
Amerika Birleşik Devletleri'nden bir kazanın görüntüsüyle devam ediyoruz.
Hadi al kızım onu üstüne. Ha, tamam.
Bir tırın dorsesi hemzemin geçitte raylara sıkıştı. Trenin gelmesine sadece saniyeler vardı.
Bu da oğlum Deniz Ege, torunum.
Elinden geleni yaptı ama kazanın önüne geçemedi.
Ha. Hadi bakayım. Evet, bu da bir tanesi. Bu da çok güzel oldu, ördüm.
Hemzemin geçitte sıkışıp kalan tıra tren hızla çarptı.
Şöyle aç kanatları, arkanı dön. Evet.
Amerika'nın Georgia eyaletinde bir tır şoförü hemzemin geçitten geçerken tırın dorsesi raylara sıkışıp kaldı.
Arkadaşlar, bunları hep örüyorum böyle. Daha var. Daha çok göstereceklerim var size. Tamam kızım. <laughs> Hadi hoşça kalın deyin.
Polisler
Bizi izlemeye devam edin.
Hoşçakalın. Bizi izlemeye devam edin.
Akıllanıktı ama tır bir türlü kurtarılamadı.